Seher duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş, Allah'ın merhametinden uzaklaştırılıp lanetlenmiş şeytanın şerrinden Allah'a sığınıram. Bismillahirrahmanirrahim. Merhametli ve rahimli olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın salatı ve selamı Peygamberimiz Muhammed'e, ailesine ve onun bütün ashabına olsun. Bismillah, hasbiyallah, la ilahe illallah.